But behind closed doors, I'm a fool for your love.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir tanıtım videosu daha karşınızdayım. Bugün tanıtacağım sitenin ismi btc8866.com arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretli tanıtımlardır. Kesinlikle yatırımcı tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası sitenin kayıt olma ekranı. Eğer daha önce siteye kayıt olduysanız bu butona tıklayarak arkadaşlar oraya telefon numaranızı, şifrenizi siteye giriş yapabilirsiniz. Hadi hep birlikte siteye kayıt olalım. Ben buraya telefon numaramı giriyorum. Ben telefonumu kopyaladım. Buraya şifremi giriyorum arkadaşlar. Buraya şifremin tekrarını giriyorum. Buraya size vereceğim açıklama davet kodunu gireceksiniz. Burada yanında görmüş olduğunuz doğrulama kodunu giriyoruz arkadaşlar. Ve butona tıkladığımızda gördüğünüz gibi girişimiz başarılı arkadaşlar. Siteye kayıt olduğumuzda bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Burada resmi web sitelerinin linklerini ve tek arkadaşlar bir tane olan Telegram Customer Service'in linkleri mevcut arkadaşlar. Burada günlük para çekme limitlerinden ve arkadaşlarınızı davet ettiğinizde alacağınız komisyonlardan bahsediyor arkadaşlar. Level 1'de alacağınız komisyon %15, level 2'de %5, level 3'te %3'müş arkadaşlar. 1000 TRX yatırırsanız level 1'de 150 TRX, arkadaşınız 1000 TRX yatırırsa level 2'de 50 TRX, level 3'te de 20 TRX bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar. Burada daha demin karşınıza çıkan şeyleri görebiliyorsunuz. Site hakkında bilgiler veriyor. Para yatırma, çekme işlemleri hakkında. Burada ulaşabileceğiniz arkadaşlar Telegram kontak adresi. Buradan kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Burada dil seçenekleri mevcut. Birçok dil seçeneğinin olduğunu görüyorsunuz. Ben buradan Türkçe'yi seçiyorum. Burada toplam bakiyemiz arkadaşlar 6000 TRX olduğunu görüyorsunuz. Benim davet kodumla siteye kayıt olduğunuzda site size bu bakiye veriyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içini kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada butonlarımız mevcut arkadaşlar gördüğünüz gibi. Depozito kısmı siteye para yatırmamızı sağlıyor. Hadi sizinle birlikte siteye para transferinde bulunalım. Depozito kısmına tıkladım arkadaşlar. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız promosyon hesabına havale edeceğiz ama normal temel hesabı havale edeceğim arkadaşlar. Normal siteye para yatırmak istiyorum. Buraya geldim, adresimi kopyaladım. En düşük 5 TL yatırabiliyoruz. 5 TL aşağısında siteye para gelmiyor, haberiniz olsun. Adresimi kopyaladım. İsterseniz telefonunuzun kamerasından QR kodu kullanarak da işleminizi yapabilirsiniz. Ben cüzdanıma geldim. Send dedim arkadaşlar. Buraya adresimi yapıştırdım. Next dedim. Buraya arkadaşlar ben 30 TRX yatıracağım. Send dedim arkadaşlar. Confirm dedim. Buraya şifremi giriyorum. Ve done dediğimde Gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı. Birazdan da hesabımıza geçmiş olacak arkadaşlar. Evet, işlemimiz onaylandı. Hemen sitemize geri dönüyorum. Şarj tamamlandı dedim arkadaşlar ve hesabımıza bakiyenin gelmesini bekleyeceğim. Burada para çekmem sonra bunu en sona bırakacağım. Paylaş butonuna devam edelim. Burada arkadaşlar bir bağlantı adresimiz var. Bu bağlantı adresimizi kopyalayıp kendi referans linkimizle isterseniz QR kodu kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınız siteye kayıt ederseniz, üye ederseniz site size para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Burada takım kısmı var. Takım kısmında paylaş butonu alakalı burada levelleri görüyorsunuz. Siz ne kadar arkadaşınız siteye kayıt üye ederseniz o kadar leveliniz artıyor. Leveliniz arttıkça da sizden aldığınız para ve ödüllerin miktarı artıyor arkadaşlar. Burada da levellerde kayıt edilen kişilerin miktarını ve tarihlerini görebilirsiniz. Bu arada 38 bakiyemiz hesabımıza gelmiş arkadaşlar. Burada uygulama kısmı var. Bu siteyi mobilde kullanmak için uygulama kısmına tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada hesabımızdan çıkış yapmak için çıkış yap butonu kullanabilirsiniz. Burada cüzdan ve terfi hesabımızdaki bakiyeleri görüyorsunuz. Burada Tron milyoner olmak için katılın diyorsa detayları ticaret kısmında göstereceğim. Burada platform veri ekranı, burada birikmiş kar ve üyelik numaramızı görüyoruz. Burada hakkımızda kısmı var. En iyi durumda izlemişler. Burada köse ortakları görüyorsunuz. WazirX, CoinDCX, OKEx, Bitmain, Binance ve Huobi olmak üzere 6 şirkette işbirliği içindeler arkadaşlar. Ticaret kısmına gelecek olursak burada CloudMining yani bulut madenciliği çalışıyor arkadaşlar. 24 saat içeri kazançta %8. Buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini görebilirsiniz. Burada yatırım kısmı var ama yatırım kısmına gelmeden önce dediğim gibi bunların hiçbiri ücretli, hepsi ücretli tanıtımlardır. Kesinlikle yatırımcı tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada ürün listeleri var arkadaşlar. Burada 7 gün süreceğini, günlük farkın %1,5 olduğunu, 60 gün süreceğini, günlük farkın %5 olduğunu, böyle yatırım ürünleri var arkadaşlar. Bir tanesini tıklayalım mesela. Başlangıç tutarının 5 TRX olduğunu, bu en fazla bu kadar yatırabileceğinizi, 7 gün süreceğini, günlük farkın %1,5 olduğunu ve 50 kere bu şeye yatırım yapabileceğini söylüyor arkadaşlar. Buraya miktarı girdiğinizde atıyorum. Burada sizin için hesaplıyor arkadaşlar ne kadar kazanacağınızı. Buraya da işte siteye giriş yaptığınız, güvenlik şifrenizi girip yatırım ortak olun dediğinizde işleminiz gerçekleşiyor. Eğer buraya para transferi yapmak isterseniz promosyon hesabını havale edip bu adresi kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada yatırım yaptığınız ürünün listesini görebiliyorsunuz. Paylaş butonu size göstermiştim. Benim kısmına gelelim. Burada toplam bakiyemizi, depozito ve para çekme butonlarını, TRX depozito miktarımızdaki bakiyeleri, burada da uygulamanın hizmetlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte size nasıl para çekilir onu göstereceğim. Para çekme butonuna tıkladım. Benim param temel hesapla temel hesabı seçtim. Burada günlük para çekme limitimi görüyorsunuz. 1.50 arkadaşlar. Fazlasını çekemiyorum. Burada görüyorsunuz. Burada da çekmek istediğim cüzdan adresimi gireceğim arkadaşlar. Ben buraya hazır etmiştim. Buraya yapıştırdım. Buraya da siteye giriş yaptım. Güvenlik şifremi giriyorum ve onaylamak dediğimde arkadaşlar işlemim gerçekleşti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.